Sokakta yandım ya, rüzgar durdu, zaman aktı ama gözlerim vurdu. Sen geçerken bir şey düştü aniden, kalbim seni seçti, anladı delirdim ben. Bakışların roket gibi giriyor içime, kafamda seninle başlıyor cümle. Ben seni görünce dünya duruyor, kalbim yüz seksenle sana vuruyor. İlk görüşte aşk olur mu derdim, senle yanına bir dakika yetti. Tüm eski duygular çöpe gitti, sen varken içimde yangın hep gizli. Sokakta yürürken sen geçtin, kalbim titredi, sen bir seçtin. Beynime sözsüz giren tek bir kalp sensin, beyazır satır sanat. İlk görüşte dedim bu iş bitti, kalbim başkasına artık gitmez gitti. Senle başladı hayatımın remixi, senle dop dolu ritimli netisli. Bak anlatamam seni kelimeyle, tarzın başlı başına bir dilek ile. Hani vardır ya beni ben yapan, işte sensin beynimi kaplayan. Sokaklar aynı gün yine gri ama sen gülünce ışıklar gibi. Ben sana denk geldim ya bu kafe, kalbim her satırda sende yatıyor safi. İlk görüşte dedim bu iş bitti, kalbim başkasına artık gitmez gitti. Sen de başladı hayatın remixi, senle dop dolu ritimli netisli. Gördüğüm an fark ettim seninle bir daha başladı net. Bu aşk değilsin ne söyle bana, seninle doğdu içimde yeniden bahar. İlk görüşte dedim bu iş bitti, kalbim başkasına artık gitmez gitti. Senle başladı hayatımın remixi, senle dop dolu ritimli netisli. İlk görüşte dedim bu iş bitti, kalbim başkasına artık gitmez gitti. Senle başladı hayatımın remixi, seninle dop dolu ritimli netisli. İlk görüşte dedim bu iş bitti, kalbim başkasına gitmez gitti. Senle başladı hayatımın remixi, senle dop dolu ritimli netisli. Sana koşuyorum, duramam yerimde, kalbim fırladı çıktım derimden. Gülüşün geçiyor içimde serinle, dünya benim oldu sen gülünce benim de. Kalp atışı roket gibi fırladım semaya, adını duydum aniden döndüm dünyaya. Hayallerimi çiçeklerin açtım baharımda, sen gelince ezberler donardı kışanında. Adım adım peşindeyim, yolu ezber ettim, kokunu rüyamda bile hissederim nettim. Sana yazdığım şiirleri sayfalar dolusu, gözlerine baksam yeter başka yok sorusu. Bakışınla yakarsın ben seni şem, seninle başlar sabahım gecenin güneşim. Yüzünde derken bana sanki zaman donar, bilmiyorum bu hissin ama sanki roman. Kollarında unuturum dünyayı, acıyı, adını bir duydum mu kalbim çalar kapıyı. Yanında sen varsın hiçbir eksik yok, aşka koşar gibi ayakkabım bile şok. İlk defa hissediyorum bu kadar sıfır, kalbimin deli gibi atıyor sanki maraton sıfır. Duramam susamam bu ritim susmaz, senin adın geçmeden bu beat tutmaz.